Are we safe?
Are we safe?
Dostlar, hep beraber tarihi bir ana tanıklık ediyoruz. Tamı tamına 17 yıl ara verilen bir tarihten bahsediyoruz. Bugün tekrardan 17 yıl sonra bir şey gerçekleşti. Bu şey bir yandan iyi bir haberken bir yandan da gerçekten kötü bir haber. Bir yandan sevineceğiz, ulan ne güzel diyeceğiz, bir yandan ise üzüleceğiz. Elimden geldiğince her gün video çekmeye çalışıyorum, sizlere güncel haberler sunuyorum. Rica ediyorum bunun karşılığında like atıp abone olun. Yapanlara teşekkür ediyorum. Hazırsanız başlayabiliriz. Dostlar, sizlere ben birçok kez söyledim. Marvel'ın Avengers Doomsday'den önceki son kurşunu. Fantastik Dörtlü izlenmek zorunda. Marvel bu film için çok emek verdi, çok uğraştı. Fena olmayan da bir para harcadı. Adamların filmden beklentisi çok yüksek demiştim. Bir de zaten biliyorsunuz Fantastic Dörtlü'den spoiler vereceğim. Post credit sahnesinde Doktor Doom göründü. Az da olsa göründü adam. Marvel'ın filmin gişesinden beklentisi çok yüksekti. Fantastik Dörtlü fena olmayan bir açılış gerçekleştirmişti. Galiba istenileni ve beklenileni verecekti. Ama dostlar, Fantastik Dörtlü ikinci haftasında %80 düşüş yaşadı. Güzel bir açılış yapmıştı, hatta Superman'in biraz üzerinde kalmıştı. Ama şimdi %80 düşüşle beraber Superman'e geçme ihtimali neredeyse kalmadı. Tamı tamına 17 yıl sonra galiba bir DC filmi çıktığı ayla beraber Marvel filmini geçecek. Bu en son 2008 yılında Dark Knight'la beraber yaşanmıştı. 17 yıl sonra DC tekrardan Marvel geçmeyi başardı. Daha doğrusu aslında DC'nin geçmesinden ziyade Marvel çok geriledi. Fantastic Dörtlü'nün büyük bir açılış yapıp %80 düşüş yaşamasının bence en büyük sebebi kesinlikle eleştirmenler. Yurt dışında eleştirmenler filmi övdüler de övdüler. İnsanlar dolayısıyla iyi bir film izleyeceğiz diye heyecanla sinemaya gittiler. Ancak maalesef belki de birçoğu beklediğini bulamadı. Sonrasında bu kulaktan kulağa yayıldı ve insanlar filme gitmemeyi tercih ettiler. Fantastik Dörtlü şu anda dünya çapında 360 milyon dolar kazanmış durumda. Ve filmin bu düşüşle beraber sinema perdesinden kalkarken kazanacağı toplam bütçenin 500 veya 550 milyon dolar olacağı beklenmekte. Superman ise şu anda 550 milyon civarında ve sinema perdesinden kalkarken 650 civarında bir para kazanacağı söylenmekte. Yani şu anki tahminlere göre Superman Fantastic Dörtlü'yü geçecek arkadaşlar. Fantastic Dörtlü Superman'in başarısını yakalayamayacak. Bu durum tabii ki de DC için iyiyken, yani yeni DC evreni için harika bir haberken maalesef Marvel evreni için çok ama çok kötü bir haber. Ben buna bir yandan seviniyorum. Eyvallah, insanlar yeni evrene şans vermişler ve sevmişler, izlemişler. Aynı zamanda bununla beraber bence Marvel biraz korkacaktır. Filmlerini daha iyi yapmaya çalışacaktır. Ama kötü haber de şu dostlar. Marvel zaten iyi bir film yaptığını düşünüyordu. Ancak ona rağmen film izlenmedi. Marvel'ın paçasının daha da tutuşacağını, Avengers Doomsday için daha çok korkacaklarını düşünmekteyim ben şu anda. Son kurşunlarından bir tanesi olan Fantastic Dörtlü bile izlenmediği için bence adamlar bayağı panikleyecektir. Umarım bu panikle beraber yanlış kararlar almaya devam etmezler. Yurt dışında ve de Türkiye'de bence insanlar artık yeni DC için çok daha heyecanlı. Ortada bir Marvel yorgunluğu var dostlar. Artık herkes MCU'dan ve MCU filmlerinden yoruldu. Sürekli aynı evreni ve aynı şeyleri izlemekten sıkıldılar.
Bu yüzden de yeni şeyler ve yeni bir soluk arıyorlar. O yüzden Superman Fantastic Dörtlü'yü geride bıraktı. Ama şu da bir gerçek dostlar. Eğer Fantastic Dörtlü daha iyi bir film olsaydı veya Doktor Doom hikayesi biraz daha filme yedirilseydi bence bu filmin gişesi 1 milyar doları aşardı. Doktor Doom'u sadece post credit sahnesine koymaktansa onu tanıtan bazı sahneler ekleselerdi, 5 dakika daha filmde görünseydi bence bu filmin gişesi uçacaktı. Ama maalesef Marvel bunu tercih etmedi. İnsanlar bu batıştan sonra Avengers Doomsday'in daha az gişe edebileceğini falan düşünmeye başladı. Acaba artık ortada Avengers için bir heyecan yok muydu? Hayır dostlar, elbette ki büyük büyük heyecanlar devam ediyor. Avengers Doomsday çıktığı zaman belki de yine 2 milyar 3 milyar falan izlenecek, ben buna eminim. Burada sadece ara film yorgunluğu var. İnsanlar hiçbir yere bağlanmayan ara filmleri izlemek istemiyorlar. İnsanlar artık Avengers filmleri istiyorlar. Yani Avengers tekrardan geri geldiğinde iğrenç bir film olmazsa muhtemelen yine çok izlenecektir. Buradaki tek ama tek önemli şey filmin iyi çıkabilmesi. Onu da yapsınlar bir zahmet abi. Yani biz yıllardır Avengers filmi bekliyoruz. Zaten filmin iyi olması için birçok sebep var. Robert Downey Jr. geri döndü, Russo kardeşler geri döndü, Alan Silvestri de geri dönecek. Yani Avengers Endgame ve Infinity War'un tüm kadrosu geri döndü. Loki'nin yazarı da senaryoya yardım ediyor. Bilmiyorum abi, bence o film iyi çıkacak ve yine rekorlara imza atacak. Ama evet dostlar, insanlar MCU'dan yoruldu ve ara filmlerden çok sıkıldılar. Bu yüzden Marvel'ın sıfırlama yapması çok mantıklı olabilir. Kimse popüler karakterler dışında Marvel filmleri izlemek istemiyor. Avengers izlenecek, Spider-Man izlenecek, belki Thor izlenecek ama bence diğer karakterlerin filmleri artık izlenmeyecek. DC'yi de gerçekten çok tebrik etmek lazım. Adamlar yeni sinematik evrenin ilk filmiyle beraber Marvel'ı geride bırakmayı başardılar. Bu onlar için gerçekten çok ama çok olumlu bir izlenim. Umarım bunun devamı da gelir dostlar. Marvel da artık bir an önce kendine çeki düzen vermiyor. Yoksa harbiden batacaklar. Eyvallah, Fantastic Dörtlü filmi batmadı ama maalesef istenilen performansı veremedi. Filmin bütçesi 200 milyon dolardı. Zaten 400 milyon kazandığı zaman bütçesini karşılamış oluyor. Ama dostlar, bu bir Marvel filmi. Zamanında Örümcek Adam markasından daha çok izlenen filmler çıkarttı adamlar. İnanılmaz Örümcek Adam 2 çıktığı zaman Guardians of the Galaxy onu geçmeyi başarmıştı. Ama şimdi Marvel'ın geldiği nokta gerçekten çok ama çok üzücü. Kendinize gelin artık lütfen. Superman'in iyi izlenmesinin şöyle bir katkısı da olacaktır. Marvel yıllardır rakip olmadığı için bence bayağı sapıttı. Şimdi onlara güzel bir rakip çıktı. Ve bence bu rakiple beraber toparlanmaya başlayacaklar. Rekabet onları iyi bir şey yapmaya zorlayacaktır diye düşünüyorum. Twitter'da bu arada herkes bu haberi sevinçle beraber paylaştı. Marvel batarken DC'nin onu geçmiş olması falan diye böyle sevinenleri gördüm. İnsanların sevincini anlayabiliyorum. Marvel'a olan öfkeyi de anlayabiliyorum. Bakalım Marvel bunu nasıl toparlayacak, çok merak ediyorum. Her neyse dostlar, benim bahsedeceğim şeyler bu kadardı. Daha fazla konuşacak olsak konuşuruz ama bence gerek yok. Kısa ama öz bir video olsun. Sizlerin fikirlerini yorumlara bekliyorum bu arada. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.